Gözde abla artık açacağız mı getirecek?
Ver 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 ver.
Patlat bombayı.
Bayağı da ağırmış.
Kız tam ateş üstüme geldi ha o tarafta.
Abo.
Görüyor musun sen? Dur Gökçe yırta yırta çek.
Yavaşça çekin. Ya al.
Ay tıkandı.
Kaldır bir. Banka müdürleri gibi zor veriyor.
Kağıt para çok oğlum.
Kağıtları al.
Biraz daha açsın.
Şu ne?
Ben atmadım. Zengin oluyor zengin zengin.
Oo, Gamze bir sürü kağıt var.
Var Oo dur dur.
Şu ne yola?
Bu ne Ayşe Zehra?
Arapça yazıyor. Arabistan'dan mı verdiler?
<laughs> Ayşe Zehra bunu nereden aldın?
Nereden aldın?
Çocuk kağıt adına her şeyi basmış kumbaraya.
Keşke para sayma makinesi getireydik.
Gözde abla sen karavan alayım mı?
Karavan alma yok. Daha var anam bir sürü var.
Siz bilmiyorsunuz benim yatıracağım elektrik su faturası paralarını da cüzdanımdan alıp bunun içine atmış. Niye attın diyorum.
Gerçek mi?
Çıkartamazsın diye diyor.
Ama.
Yavaş elimi keseceğim.
10 yüz.
O ne?
Paranın yanında çaldığı faturalar.
Bitti.
Herkes kendine saysın tamam mı?
Evet.
Ayşe Zehra kaç lira çıkacak?
Bence 100 100 çıkar.
100 lira kafaya post.
Can bizim tatil parası çıktı.
Körlük nereden geliyor?
Keriz parası kapar
Kızın parası varmış da konuşuyor sana ne?
Paran kadar konuş deseler tamam diyemem. Ama görüyorsunuz.
Anne.
Paran kadar konuş deseler ben çıtımı çıkaramam.
Fatura için şundan şundan şundan. Saymak çok.
Burada da var.
10 yüzlükler. 10 yüzlükler.
Ki çok paramız yok ha.
Şu 50'liği de koy.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Nereye ola gitti?
Bunlar nasıl sayacağız gerçekten?
Bu ne kız?
Hesap para.
Hesap paramı.
Defteri de para demeye başladı çocuk.
5 liraymış.
Tövbe estağfurullah, her şeyi para olarak görür. Oldu.
Kağıtlar tamam.
Kağıtlar tamam. 60, 80, 100, 120.
1800,
Evet.
1300, 85.
Evet. Hazır mısınız?
Hazırız. 6000.
Ama.
Bir çeyrek bile etmiyor.
Şaka mısınız?
Bu kadar parayı kuyumcuya götür bir tane çeyrek alamıyorum.
Bu kadar mı çıktı ya?
Ayşe Zehra bu parayla ne yapacaksın?
Çeyrek al ya.
Çeyrek ne kadar?
7250.
7250.
Üstüm tamam mı?
Yok.
Niye soruyorsun o zaman?
Merak ettim.